Sevimli Arılar ve Balların Sırrı. Bir zamanlar geniş çiçeklerle dolu bir vadi vardı. Bu vadi çok özel bir yere ev sahipliği yapıyordu. Arılar burada her gün neşeyle uçuşur, çiçeklerden bal toplar ve kovanlarını daha da güçlendirirlerdi. Fakat arı krallığında iki tür arı yaşardı. Sevimli arılar ve tehlikeli arılar. Sevimli arılar her zaman barışçıl ve neşeli bir şekilde çalışırlardı. Her biri çiçeklerin nektarını toplar, kovanlarını taşıyarak dünyanın en tatlı balını üretirlerdi. Onların balları oldukça özel ve lezzetliydi. Ballarındaki tat, çiçeklerden aldıkları nektarın karışımlarıyla oluşurdu. Ve her balın rengi o çiçeğin türüne göre değişirdi. Kırmızı çiçekten toplanan bal kırmızı, beyaz çiçekten toplanan bal ise pürüzsüz beyaz renkte olurdu. Bir gün küçük bir arı olan Arık, sevimli arıların en genç ve en cesur üyelerinden biriydi. Arık, balın tatları kadar bu balın nasıl üretildiği hakkında da çok şey öğrenmek istiyordu. Bir sabah Arık vadinin derinliklerine doğru bir keşfe çıktı. Keşif yolculuğunda Arık, sevimli arıların bilmediği bir yerlerle karşılaştı. Burası tehlikeli arıların yaşadığı yerlerdi. Tehlikeli arılar tıpkı sevimli arılar gibi çiçeklerden nektar toplar. Fakat onlar her zaman çok sert ve agresif olurdu. Bal yapmak için genellikle yalnız çalışır, başka arılarla paylaşmazlardı. Topladıkları nektar genellikle acı bir tat bırakır ve bal yerine zehir gibi bir maddeye dönüşürdü. Arık tehlikeli arıların kovanına yaklaşırken dikkatlice gizlendi. Bir tehlikeli arı onu fark etmeden konuştu. "Bizim balımız çok özel. Diğer arıların balı tatlı olabilir ama bizimkilerde bir güç vardır. Ancak bu güç paylaşılmadıkça gerçek değerini göstermez." Arık biraz tedirgin olsa da tehlikeli arının söylediklerini düşündü. Bal sadece tatlılık mı olmalı? Yoksa onun gerçek gücü paylaşmakla mı ortaya çıkar diye düşündü. Ertesi gün arık geri döndü ve sevimli arılara yaşadığı macerayı anlattı. Krallığın en bilge arısı olan kraliçe arı, arığı dinledikten sonra şöyle dedi. "Tatlı bal sadece güzel bir tat değil, aynı zamanda kalbimizde tatlandırır.
Biz sevimli arılar balımızı sadece kendimiz için değil, dünyaya neşe, huzur getirebilmek için üretiriz. Çünkü balın gerçek sırrı onu başkalarıyla paylaşmaktan gelir. Arı, kraliçe arının sözlerinden çok etkilendi. Diğer sevimli arılara anlatmaya başladı. Herkes balın sadece yiyecek olmadığını, aynı zamanda bir bağ, bir arkadaşlık ve paylaşma aracı olduğunu öğrendi. Tehlikeli arıların balı acı olsa da sevimli arıların balı tatlıydı. Çünkü onun içinde sevgi ve yardımlaşma vardı. Ve o günden sonra sevimli arılar topladıkları nektarı sadece kendi kovanlarında saklamadılar. Diğer canlılarla paylaşmaya başladılar. Böylece vadideki her canlı balın tatlılığını yalnızca çiçeklerden değil, aynı zamanda dostluklardan aldığını öğrendi. Arık ve arkadaşları her yıl çiçeklerden bal toplarken sadece balın tatlılığına değil, aynı zamanda paylaşmanın ve sevginin gücüne dikkat eder oldular. Ve vadideki herkes gerçek balın birlikte çalışarak ve paylaşarak ele geleceğini asla unutmadılar.